İşim geç biterse bu akşam orada kalırım, tamam?
İyi oğlum, sen bilirsin. Neye bakıyorsun? Vedalaşamadın mı hala?
Nerede kaldın Sıla, geciktin? Neyse bunlar tamam. Hadi gittim ben, görüşürüz.
Güle güle oğlum.
Su gibi gitsin, su gibi gelsin inşallah.
Amin.
Sen salona çık, bekle beni. Seninle konuşacaklarım var. Hadi.
Anne ne oluyor?
Bekle. Görürsün. Hadi gel. Evet, işlem tamam.
Ne işi Naciye teyze?
Şimdi şöyle. Ben düşündüm, taşındım. Ya da sana kısaca şöyle anlatayım. Senin artık sağlığın iyi. Biz de evde iki kadınız. Kendi işlerimizi kendimiz yapabiliyoruz. Sana ihtiyacımız yok. Ama senin bir işe ihtiyacın var. Bakmak zorunda olduğun bir de kardeşin var. Onun için dediğim gibi artık bir yardımcıya ihtiyacımız yok. Biz işlerimizi yapabiliriz. Ben bir şirketle görüştüm.
Ay anne ne şirketi?
İş bulacaklar. Yatacak yer de verecek. Şimdi oradan haber bekliyoruz. Yarın orada işe başlayacaksın. Yani artık yavaş yavaş toparlansan iyi olur. Bu eve veda vakti geldi.
Ama ben Kuzey'e borç.
Bu Kuzey'le ikimizin ortak kararı.
Kuzey de mi gitmemi istedi?
Evet. Dediğim gibi ortak kararımız. Yarın orada işe başlayacaksın. Ne diyeyim? Hayırlısı olsun.
Yola çıktım, geliyorum. Sakar kız.
Ben şimdi seni bir daha göremeyecek miyim?